Kadıköy Cuma Pazarı'na geldim arkadaşlar. 22 Eylül 2023. Şöyle bir tişört tezgahı gördüm. Üst katta çok az tişört tezgahı alıyor. Genellikle şöyle kumaşçılar falan alıyor. Şu tişörtü size göstereceğim. Çünkü 3 tanesi 100 TL'ymiş burada. Biraz önce aşağıda geziyordum. Bershka yazıyor etiketine bakın. Dua Lipa yazıyor burada da. Dua Lipa seven varsa buyursun. 3 tanesi 100 diyor buraya arkadaşlar. Aşağıda şu tişörtün tanesine 80 diyordu. O yüzden uygun fiyatlı diye buraya çekeyim dedim. Bakın numarası 207. 207 numara tişört. Valla fena şeyler yok değil. Bakarsınız gelip. Gençler seviyor bu tişörtleri. Bu ne kadar da aşağıda ya? Bu da daha fazla bir fiyattı. Bunu da gördüm sanki. Bu da 80 liraydı galiba. Bu desenden sweatshirt gördüm aşağıda. Ha, tamam, o 250 liraydı. Onda da Bershka yazıyordu sanırım. Daha kalın kalın bir sweatshirt vardı. Bu böyle uzun kollu ince bir şey. Değişik bir desenmiş. Gençler sevebilir. Bilemeyiz. Lacoste diyor. Bakayım şöyle. Polo yaka. Böyle bir şey var. The Beatles yazıyor. Beatles grubunu sevenler varsa. Pull&Bear diyor bakın markasına. 3 tanesi 100 diyor. 3 tanesi 100 arkadaşlar burası. İyi bence fiyat. Bakın böyle Lacoste logolu Stay Real yazıyor. Bu da benim şalım. Tezgah poşet bırakmaya çalışıyorlar da 2 saatte onun muhabbeti dönüyor. <laughs> Böyle şeyler var bakın. Ben bu karakteri tanımıyorum. Bunda da Pull&Bear yazıyor. Böyle bir şey var. Beautiful Momento yazıyor. Güzel anlar diyor. Beautiful, güzel anlar. Güzel anlar. Erkekler için bakın böyle gant falan var. Polo yaka. Böyle böyle şeyler arkadaşlar. Şurada halı kilim falan satılıyor. Böyle şeyler var. Halı kilim paspas. Yolluk. Böyle şeyleri severler genelde bizim Türk halkı. Şu genç evi için güzel olabilir. Fiyat yazmıyor. Başına da kimse yok. O yüzden fiyat soramıyorum arkadaşlar. Sonra fiyat söylemedim. Ne olmasın? Fiyat yazmıyor orada. Bunun metresi ne kadar? Ha, siz bakmıyorsunuz. <laughs> Müşteriye soruyor. Balenciaga yazıyor bakın bunda. Bunun metresi ne kadar acaba? 40 liraymış. Parça 40 liraymış. Metre değilmiş. Parça 40. Fena değil. Bence. Şöyle krep bir kumaş var.
Ama güzelmiş bu elbiselik, güzel olur bence. Krep kumaş pek sevmem ama güzel olabilir. Şöyle pudra rengi bir şifon var. Transparan. Lacivert beyaz ince viskon var. Bundan böyle pantolon, şort, gömlek yapılır. İnce tiril ceket olabilir. Ceket. Şuna bakıyordu gençler. Biz de bakalım. Bu böyle polar gibi, polar battaniye gibi yumuşak yumuşak. Böyle canlı, cap canlı bir desen. Juicy, juicy, juicy diyor. <laughs> Juicy yani meyve suyumsu. Böyle meyvemsi, kekremsi gibi oldu. Şuraya bakalım. Çok güzelmiş bu. Brode kumaş. Fisto da deniyor. Fisto ya da brode. Efsaneymiş bu elbiselik. Bunun fiyatı ne kadar? Fiyatı ne kadar? Metre 80'miş, 3 metreymiş yani. 240 liraya. 3 metresi. Güzelmiş ama. Şöyle bir şey var. İri leopar desenli. Bu da viskon. Bundan da pantolon, gömlek, şort yapılır. Bu biraz kalın kalın, sert kumaş. Sevmedim tuşesini. Bugün niye konuşamıyorum ben ya? Tuşe. Sabahtan beri dışarıdayım. Dışarıda işlerim vardı. <laughs> Hala konuşamıyorum. Diş diş diş. Dışarıda işlerim vardı. Tamam, Mecidiyeköy'e gittim. Ondan sonra Kadıköy'e geldim. İlk önce kendim gezdim. Böyle bir kumaş varmış. Bakın bu da güzelmiş. İncecik. Biraz transparan ama güzel. Böyle yerlerde de bu arada parça kumaşlar satılıyor. Mesela şundan küçük bir el çantası yapabilirsiniz. Peluş bir kumaş. Ya da ayıcık mayıcık dikebilirsiniz. Oyuncak ayı dikenler falan oluyor bazen evde. Onlar için de olabilir. Fiyat sorabileceğim kimse yok başında. O yüzden söyleyemiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey var mesela. Bikini üzerine giymek için transparan bir tunik elbise gibi bir şey dikilebilir bundan. Pareomsu, kimono gibi bir şey. Pareo kimono. Yerlerde kumaşlar. Böyle bir şey var. Bakayım bundan ne yapılır mesela? Elbise falan olabilir. Altına bir kat astarla. Açamadık. Şöyle bir göründü mü acaba? Böyle bir transparan kumaş. Şöyle bir dantel var. Bu biraz likralı. Şöyle organzaya benzeyen mor bir tül var. Bu neymiş? Bu da elbiselik herhalde, hazırlamışlar böyle. Ya da şey olabilir, crop topların böyle kollarında kullanıyorlar ya bunları, omuzlarında. Şöyle mesela omuz için beyaz bir şey dikersiniz. Omuzlarına da bundan güzel olabilir. Beyaz bluz, crop top.
Bu da çok kalın ya. Bundan şey böyle anca trench coat gibi, yağmurluk gibi şey bir şey olur. Dış giyim için sert çünkü. Böyle siyah bir dantel var. Gül desenli. Bu kumaşı beğenmedim. Saten gibi kaygan. Polyester. Böyle lacivert bir tül var. Indigo. Böyle bir dantel var. Pudra rengi bu neymiş bu? Bu da astarlık falan yapılabilecek bir şey. Ceket için astar yapılabilir. Bakın böyle pulu payetli kumaşlar var. Nişan, kına, düğün falan için. Pulu payet, pulu payet. Yakından bakalım. Böyle bir şey bakın. Neymiş? Bu değişikmiş. Onu alıyorlarmış. <laughs> Böyle bir <laughs> önemli değil. Böyle bir şey var. Canlı renklerde. Miro'nun şeylerine benziyor ya. Bir abstrakt şey, sanatçıların işlerine benziyor. Böyle bir şey. Aa, bu çok güzel. Yani bundan yazlık eve perde de yaparsınız. Pantolon da dikersiniz. Böyle ketene benzeyen şantuk. Keten şantuk. Güzelmiş ya. Beğendim bunu. Böyle ceket pantolon takım da hoş olur bence bundan. Bunun fiyatını bir sorsam iyi olacak ama müşteriyle ilgileniyor şu anda. O yüzden biraz oyalanalım burada. Böyle leoparlar var. <laughs> Bu sırada başka tezgahların bağırış seslerini duyuyorsunuz. Böyle bir şey var. Mesela kına gecesi için evde hazırlıyorsanız böyle sepetlerin üzerine falan kaplamak için olabilir. Şöyle mavili bir çiçekli şifon kumaş var. Yerdekiler 5 lira diyor. Hadi oraya bakalım. Çok bağırdı. Şunlar 5 liraymış biraz önce baktıklarımız. Göstermiştim ya. Burası. Şöyle dantel mantel aksesuarlar var arkadaşlar. Burada kapitone kumaşlar var. Bunlardan da çanta falan dikebilirsiniz. Yelek olur. Birleştire birleştire böyle mont yapabilirsiniz. O da kapitone bir kumaş mesela. Mont, yağmurluk, işte çanta. Böyle kapitone çantalar çok moda şu anda bu dikişli. Böyle şeyler olabilir. Şurası 5 lira demiştik. Burada böyle ıncık cıncık şeyler var. Boncuktur, düğmedir. Aplikeler var. Şöyle bir şey var mesela. Broş. Böyle bir manşetin üzerine falan dikilebilecek bir parça var. Güller müller. Burada da düğmeler var. Bakın şöyle yakalar bir ara çok modaydı bunlar. Kleopatra yakası gibi. Yine getirmişler.
Böyle şeritler, meritler, güpür danteller var. Böyle şeyler. Şurada saten astarlı kumaşlar var, ceket için astar yapmalık. Burada düğmeler var bakın böyle. Çeşit çeşit düğme. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma demiş. <laughs> Sakın beni unutma. Bu neymiş? Bu da böyle bir şey. Bu trench coat düğmesine benziyor. Şöyle bir tokalı bir şey var. Üçlü. Böyle iri iri mantonuzun düğmelerini değiştirmek istiyorsanız mesela manto düğmesi bu. Böyle fuşya pembe bir şey var. Böyle bir şeyler. Burada kapatayım mı arkadaşlar? Çocuk kaybolmuş. 10 dakika olmuş. 10 dakika olunca kapatıyorum genellikle. Çünkü sonra yüklemesi zor oluyor. Paralar gürele çocuk kaybolmuş. Böyle. Şurada kapatıyorum arkadaşlar. Birazdan yine açarım.